Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir bilgilendirici videoyla karşınızdayım. Bugün aslında bir sorun üzerinden gideceğiz. Sorun şu arkadaşlar. Şimdi ben telefonumu bilgisayarıma bağladığım zaman burada kullananlar bilir. Burada bir telefonunuzun simgesi çıkar. İçine tıklarsınız, dosyalarına vesaire erişebilirsiniz. Hani ben maalesef erişemiyorum. İşte sebebi ise birden fazla sürücü yüklediğim için üzerine sürücüsü bozuldu arkadaşlar. Şuradan da anlayabilirsiniz. Mesela aygıt öncesine girip sağ tıklayıp özellikler yapıp burada aygıt başlatılamıyor hatası var. İşte sürücüsünü bozdum ben arkadaşlar bilerek. Yani size tabii belli bir sebeplerden dolayı sürücü bozuk olabilir. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Ben size birkaç yöntem söyleyeceğim. Hatta 3 yöntem söyleyeceğim. Bu da hangisi işinize yararsa bilemiyorum. Yani üçü de arkadaşlar yarı edebilir, yaramayabilir. Hani kesin değil. Şimdi birinci yöntem, denetim masasına geldiniz, aygıt ünitesine girdiniz. Zaten sorunlu olan sürücü sağ olarak sarı ünlem olarak işaretliyor. Buna sağ tıklayıp özellikler yapıp sürücü kısmında sürücü ayrıntıları, pardon, ayrıntılar kısmında donanım kimlikleri sağ tıklayıp kopyala yapıp arkadaşlar bunu şu şekilde Google'a yazıp aratabilirsiniz. Buradan ilgili sitelerden indirebiliyorsunuz sürücüsünü. Bu birinci yöntem. Ek olarak şunu da ekleyebilirim. Mesela sürücü indirdiniz ama otomatik yüklemedi. İçinde dosyalar var. Nasıl yükleneceğini bilmiyorsunuz. Şöyle yapmanız gerekiyor. Burada sürücü kısmına gelip sürücü güncelleştir, bilgisayarımdan bul, göz at deyip buradan indirdiğiniz dosyayı buradan göstererek tamam deyip sonrasında sonraki deyip yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de arkadaşlar Xiaomi'nin PC Suite diye bir programı yok maalesef. Yani PC Suite nedir? Şöyle bir program arkadaşlar. Yani siz programı yüklersiniz tek tıkla. Sonra bir USB takarsanız buradan her şeye erişebilirsiniz. Video, işte dosya, işte müziklerim vesaire. Ama bu kullandığım program Xiaomi'nin orijinal programı değil arkadaşlar. Bunu Xiaomi Forum sitesinde, yani Xiaomi severlerin yaptığı bir program. Hani güvenilir mi güvenilmez mi tartışılır. Hani çünkü bunu bir şirket yapmıyor. Bir Xiaomi'nin kendisi yapmıyor. Bunu birisi yapıyor. Yani bunu işte yüklenir yüklenmez arka planda sizin verinizi gönderir mi? Onları bilemiyorum arkadaşlar. Tartışılır. Hani tartışmaya açık bir konu. Yani bunu program yazanlar, işte programcılar daha iyi bilirler. Hani ayrıntıları. Bunu yüklemek riski size kalmış yani. Ama ben göndereceğini pek zannetmiyorum. Çünkü Xiaomi'nin birçok ücretsiz programını kullandım arkadaşlar. Ya bunda da böyle bir şey olacağını pek zannetmiyorum ama tabii her zaman bir risk vardır. Bunu kullanarak erişebilirsiniz. Ben Xiaomi telefonum için konuşayım. Xiaomi telefonumda bunu yükledim. Bilgisayarıma da yükledim. Yani bilgisayarımı yükledim, özür dilerim. Sadece bilgisayarımı yükledim. Ama maalesef yine çalışmadı. Neden? Çünkü arka planda sürücüsü bozuk olduğu için. Ya şöyle olur arkadaşlar. Şimdi Samsung'un PC Suite'ini yüklersiniz. Samsung kendi üretiyor bunu programı. Orada otomatikmen sürücüsü bozuksa önerebilir. O onarabilir. Yani burada tabii orijinal olmadığı için yani onarma gibi bir şey konulmamış. Hani bu ikinci yöntem. Üçüncü yöntem de arkadaşlar. Şimdi ben denetim masasında tekrar girip buradan program ve özellikler deyip işte hangi sürücüden sonra bu oldu? Bunu tespit etmek lazım. Nasıl tespit edeceksiniz arkadaşlar? Mesela ben burada USB disk diye bir program yükledim. Ondan sonra bozuldu çünkü. Siz şimdi anlamayabilirsiniz ama şöyle bir kolayca bir yöntemle keşfedebilirsiniz. Arkadaşlar genellikle şimdi USB takıp çalışmadığı için USB sürücüsü sıkıntılı. Onun için buradan USB sürücünü kaldırmam gerekiyor. Benim üzerine sonradan yüklediğim için, bozulduğu için. Bakın burada USB olanları kaldırmam gerekiyor benim. Şunu kaldırmam gerekiyor. Bu Minimal ABD Fastboot sürücüsü arkadaşlar. Bunu ben biliyorum. Bu şey telefonunuza ROM atmanız için ya bunu yükledikten sonra ben yani kullanamamaya başladım. Bu da arkadaşlar tarihe göre tespit edebilirsiniz. Mesela burada 4'ün 6'sı. Acaba ben işte kaç gündür beri bu sorunu yaşıyorum. İşte şu gün oldu aslında. Deyip buradan bir tarih kısmına bakabilirsiniz. Aa bak ben şunu yükledim. Acaba şundan mı yapıyor deyip şu tarihte de şunu yüklemişim aslında. Hani o zaman bunu kaldırayım deyip bu sorunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu programların kaldırması biraz uzun sürecek. Burada birden fazla program var. Hatta ben şöyle kaldırdığım zaman bir şey isteyecektir benden. Yeniden başlatma isteyecektir. Bunu buradan kaldırırsınız arkadaşlar. Kaldıracağınız için eski sürücü kendi haline dönecektir.
Bunu bu şekilde düzeltebilirsiniz bu programı. Size 3 yöntem gösterdim. 3 yöntemi de istediğiniz gibi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz gibi. Eğer şunu da eklemekte fayda var. Son anda ekleyeyim. Çok da video uzamaması için. Şimdi arkadaşlar eğer bilgisayarınızda ya telefonunuzda donanımsal sorun yoksa çalışır. Her şey yaptınız. Yazılımsal olarak çalışmadı. Başka bir bilgisayarda deneyin. Size tavsiyem. Ya da başkasının telefonuna takın. Hani onda da mı okuyor, okumuyor falan. Burada sorunu biraz ayırt edebilirsiniz. Yine çalışmıyorsa donanımsal bir sorun olabilir. Ama çoğunlukla %80 yazılımsal oluyor arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.